Şehir sessizdi. Fazla sessiz. Gotham'ın gökdelenleri arasında hafif bir rüzgar esiyordu. Yukarıda asılı duran ay şehir ormanına uzun gölgeler düşürüyordu. Huzurlu bir gece gibi görünüyordu. Ama Batman gerçeği biliyordu. İçinde bir huzursuzluk hissediyordu. Gotham asla tam anlamıyla huzurlu değildi. Her köşede kötülük gizleniyor, saldırmak için bekliyordu. Ve bu gece öyle görünüyordu ki o kötülük serbest bırakılmak üzereydi. Kulakları sağır eden bir alarm sessizliği bozdu. Uzakta kırmızı ve mavi ışıklar yanıp sönüyordu. Maskeli bir grup omuzlarında para çuvallarıyla bir bankadan fırladı. Gotham'ın en güvenli kasası olan First National Bank'ı vurmuşlardı. Liderleri zalim bir kahkaha atan iri yarı bir herif bir rehineyi kenara itti. Rehine yere düştü, yara almadan ama sarsılmış bir şekilde. Hırsızlar onları bekleyen bir minibüse doluştu. Lastikler gıcırdadı ve geceye doğru hızla uzaklaştılar. Karanlık bir figür çatılardan aşağı atladı. Batman şık siyah motosikletinin üzerine zarif bir şekilde indi. Yaklaşan karanlığa karşı bir umut ışığı olan yarasa sinyali yukarıdaki bulutları aydınlattı. Bekliyordu. Onların hamlesini tahmin ediyordu. Motor kükreyerek canlandı. Kovalamaca başlamıştı. Batman, pelerini arkasında bir hayalet gibi dalgalanarak kaçan minibüsün peşine düştü. Onları durdurmalıydı. Şehrini korumalıydı. Kovalamaca şehir sokaklarında şiddetlendi. Tekerlekler üzerinde bir gölge olan Batman, minibüsü amansızca takip etti. Engellerin üzerinden atlamak için kancasını kullandı, pelerini derme çatma bir planör görevi gördü. Hırsızlar karşılık verdi ancak Batman kurşunlarından kolayca sıyrıldı. Bir batarank fırlattı ve motorlarını devre dışı bıraktı. Minibüs gıcırdayarak durdu ve bir çöp tenekesi sırasına çarptı. Batman bir hortlak gibi hareket ederek suçluları teker teker yakaladı. Yumrukları demir gibiydi, hareketleri kesin ve ölümcüldü. Bu gece Gotham'da adalet yerini bulmuştu. Gece tekrar sessizdi. Ama Batman bunun uzun sürmeyeceğini biliyordu. Hazır olacaktı. O intikamdı. O geceydi, o Batman'dı.